Merhaba herkese, iyi akşamlar. Afyon. Şimdi geçen hafta analiz yapmışım. Aslında BIST 100 dışı bir hissedir ama nereden estiyse. Geçen hafta uzun zamandır bir bakmıyordum. Kendim bir bakmak istedim herhalde. Orada da böyle simetrik bir üçgen vardı. O kırıldı. Tam aslında simetrik üçgene de girmiyordu bu. Tekrar hatırlatayım. Şöyle bir çizeyim, sileyim onu da. Yani yapısal olarak benziyor ama şey olarak girmiyor. Bana soruyorsanız. Hacmen onaylamıyor. Bir arkadaş şey yazdı. <clears throat> 2-3 gün önce, onu da hatırlatayım. İşte 5 liranın üstüne çıktı. Ben o gün 5 lira demiştim de. Yani 5 liranın kırılmasından bahsetmiştim. Kırılırsa yukarı doğru hareketlerin devamı <clears throat> gelir diye düşünmüştüm. 5 lira üstüne çıktı. İşte ne diyorsunuz? Şimdi haftalık çekiyorum videoları. Onun üstüne bir şey demeye gerek yok. Yani zaten söylemişim işte 5 lira 4.95 kırılırsa, yani 5 lira daha doğrusu kırılırsa yukarı hareketlerin devamı beklenir diye. Yukarıda 5.92'de bir kere 1.272 direnci var. Onu şimdiden söyleyeyim. %100 direnç olur mu? Hayır, yani %100 ile Fibo oranı 1.272 direnç olacak diye bir şey yok ama görülür yani. Olabiliyor çoğunlukla. Onu bir dikkate almak lazım. İkincisi mum kötü bir mum değil bugünkü. Biraz satış yedi yani doğal. Çimentocuların pek çoğu yedi. Hatta Akçansa tavandaydı, %3'lere mi indi, öyle bir şey oldu. Baktığınız zaman hareket 5.10'un üstünde kaldıkça pozitif. Yani düzeltme olabilir. 5.10'a kadar sorun mu? Değil ama tabi derin olur, yaralar. Ona hiç itirazım yok. Fakat düzeltme sınırı içinde kalır. Burada daha yakın bir nokta arayanlar bence 5 gün veya 3 gün ortalamayı tercih edebilir. <clears throat> Bu da biraz uzak kaldı da 5. O da 5.25'te. 3 güne bakalım. Yani alırım kaçarım, ben paramı bilirim diyorsanız ben 5.39, hadi biraz da şans verin. 5.30'un altındaki kapanışlara o zaman biraz daha dikkat edin. Ama şöyle bir risk var. Bu ortalamalar kısaldıkça hep söylüyorum. Güvenilirliği düşer ve hani o 3 günün altına iner ama ertesi gün gider tavan yapar ve sonra da ağlamacı olmasın tabi. Yani ona göre o satış da bir risktir. Siz satarsınız, kağıt yürümeye devam eder. Yani bunu bilin. Onun için genel olarak 8 gün takip etmek daha şey oluyor bu tür akımlarda. Daha güvenilir oluyor. 8 gün kırılmadıktan sonra o hızlı hareketler yukarı doğru genellikle devam ediyor. Hani her gün hızlı yapar demiyorum. Bir gün eksi yapar, bir gün artı yapar ama 8 gün kırılmadıktan sonra akım kısa vade yukarı demektir bizim için. Yoruldu kağıt. Yorulmasın mı bu kadar hareketten sonra normal. Şimdi 79'da şey 80'de hatta ya. 29 puanda görmeyelim. RSI 80. Baktığımız zaman Afyon'da Hani 90 falan var, yok değil. Ama sıklık olarak hani istatistiğe vurduğunuz zaman işi genelde 87-88 üzerinde 3 tane tepe görüyoruz. 87-88 temasını 3 olarak 3 temas görüyoruz. Son 2012 yılından beri son neredeyse 10 yıldır, 9 yıldır. Biraz daha aşağı indiğimizde sıklığın, yani düzeltme sıklığının 75 civarı, 77 civarı olduğunu görüyoruz. Yani bu tepeler geçildiğine göre 75-77, bundan sonra 83 nerede aldık biz o 3 teması? Bir saniye tekrar bir bakayım. Yani şu 88, 87, 88, 86 o civarlarda devam ederse yoluna bir düzeltme gelebilir. Tabi orayı da geçerse artık RSI %100 şey değil. Hani bu tepeler ille de %100 burada bir kar realizasyon gelir anlamına gelmiyor ama tabi haliyle bu da bir teknik analiz, yani geriye doğru bakıyoruz. Şansımızı zorlayacaksak eğer ona göre aksiyon. Bunun dışında söylenecek başka bir şey yok. Herhalde unuttuğum bir şey de yoktur diye düşünüyorum. Şöyle bir kontrol edeyim mi? Ne dedik? Yani devamı halinde zaten 5.92 normalde bir Fibo direnci. O aklınızda olsun. 5 lira 10 kuruş önemli. Yarın bu artacak, onu söyleyeyim yani. Bu 8 üstlerini kendiniz günlük kullanın. Muhtemelen belki 5.20'ye 5.25'e gidecek. Yani şu mumun şöyle bir büyüteyim. Ha, dikkatimi çeken bir şey daha var, onu da söyleyeceğim. Tabii şunu söyleyeyim. Şu mumun yarısından altı aslında alınabilir. Onun için 5.25 de fena bir rakam şey değil, sayı değildir yani, bir fiyat değildir. Bir destek olarak orası da sayılabilir. Çünkü şu mum komple yenmeye başladığı zaman iş biraz daha başka yere gidebilir. Bir de bir şey daha dikkatimi çekiyor tabii. Hissede şey azalıyor. Yani fiyat yukarı, hacim aşağı durumu yaşanıyor. Bu genellikle hemen kafanız karışmasın, kötü bir şey işaret ediyor anlamında değil. Ama hani daha da yukarı hareketler devam eder. Daha da hacim aşağı düşerse artık kar realizasyonunda çok yakınındasınız demektir. Hemen yani işiniz yoksa veya varsa önünüzde bir ekran, bunu şeyden mesela en yakın örnek Doğuhol veririm. Doğuhol'de aynı böyle bir video çektik. Orada da o zaman söylemiştim. Tek şey o arada kuşkulandırıcı. Fiyatlar yukarı, hacim aşağı. Sonunda ne oldu? O da geldi işte 3.20'lerden bir şöyle 3 lira 5-6 kuruş civarlarına bir kar realizasyonu oldu. Gevşedi ama akım hala tabii orada da yukarı. Yani kar realizasyonu da kötü bir şey değildir. Yani birileri satacak, satış baskısını yiyecek kağıt elinde sonunda. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Unuttuğum herhalde bir şey yoktur diye düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar.